Herkese merhaba. Bu hafta sonu Y K S sınavı var. Girecek tüm adaylara ve girecek tüm öğrencilerime şimdiden başarılar diliyorum. Umarım her şey çok güzel olur ve sınavla ilgili birkaç tüyo vermek istiyorum size. Öncelikle lütfen çikolata gibi yapay şekerli gıdaları yiyip sınava girmeyin. Doğal bal yiyebilirsiniz mesela. Yani doğal şeker almanız gerekiyor. Aksi takdirde bu beyninizi uyarmaktan ziyade beyninizin daha çok uyuşmasına sebep olacaktır. İkincisi, lütfen sınavdan önce heyecanınızı bastırmak için, bastırmak için demeyeyim, beyninize tehlike yok sinyali vermek için nefes egzersizi yapın. Pek çok nefes egzersizi varyasyonu zaten YouTube'da ve Google'da bulunmakta. Oradan bakabilirsiniz. Yine Türkçe soruları çözecek olan veyahut da diğer sosyal bilimlerde de anlama dayalı bazı paragraf sorularını çözecek olan arkadaşlarımız için bir tüyo vereyim. Paragraf sorularında yaptığınız en büyük hatalardan bir tanesi arkadaşlar, anlamı dışarıda arıyorsunuz. Anlamı paragrafta değil, çok gereksiz yorumlar yaparak kafanızda paragrafın dışına çıkıyorsunuz. Bu nedenle de tüm şıklar size çok birbirine benzer geliyor. Mesela diyelim ki paragraf savaştaki toplumsal çöküşü anlatıyor. Güncel bir konudan bahsedelim. Sizse burada toplumsal çöküşün içinden ama toplumsal çöküş varsa ha o zaman ekonomik çöküş de vardır deyip gidip alakasız bir şeye, yani aslında alakalı ama o şeyden paragrafta bahsedilmiyor. Ve siz gidip orada en olmadık şıkkı işaretliyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki ama şıklar birbirine çok yakındı. Hayır, şıklar birbirine çok yakın değildi. Aslında siz sadece yazarın söylemek istediğine odaklanmadınız. Buna dikkat ederseniz paragraf sorularını çok rahat çözebilirsiniz ki zaten şimdiye kadar bol bol çalıştınız. Peki, başarılar diliyorum tekrar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım herkes istediği üniversiteye yerleşir.